Son birkaç yıldır ülke gündemi o kadar yoğun ki artık bizi en çok ilgilendiren haberleri bile doğru düzgün takip edemiyoruz. Bir haber kanalı açmanın, hatta Twitter'a girmenin düşüncesi bile bizi yormak için yetiyor. Her gün yeni bir felaketle karşılaşıyoruz. Terör eylemleri, cinayetler, yolsuzluklar, seri katiller, sözde bize saldıracak olan dış devletler. Ve her seferinde karşılaştığımız dehşetin dozajı biraz daha arttırılıyor. Peki ama neden? Bu videoda totaliteryen bir yönetim stratejisi olarak yoğun gündem ve kriz algısı üzerinde duracağız. İktidarın neden bu kadar yoğun bir gündem yarattığını ve bu gündemin onlara ne gibi avantajlar sağladığını ele alacağız. Halkı sürekli krizler ve olumsuzluklarla meşgul tutmanın onların dikkati ve psikolojisi üzerindeki etkilerini ve bu durumun siyasi anlamda nasıl kullanıldığını detaylandıracağız. Gündem yoğunluğunun bireylerin düşünme kapasitesini nasıl daralttığını ve onları iktidarın istediği yönde nasıl şekillendirdiğini tartışacağız arkadaşlar. Ancak devam etmeden önce sizlerden küçük bir ricam var. Bu kanalda daha fazla içerik üretebilmemiz ve bu tür analiz videolarını sürdürebilmemiz için desteğiniz çok önemli. Katıl butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir ve bu tür içeriklerin devamlılığını gücünüz yettiğince sağlayabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Kriz algısı ve yoğun gündem bir yönetim stratejisi olarak ele alındığında ilk başta oldukça mantıksız gibi görünüyor. Çünkü sürekli olarak yolsuzluklar, terör olayları, şiddet eylemleri ve dış devletlerle yaşanan anlaşmazlıkların gündemde tutulması iktidarın aleyhine bir durum yaratıyor gibi gözüküyor. Yani toplumsal istikrarsızlık iktidarın elini güçlendirmek yerine konumunu sarsmalı. Mantıklı olan da bu. Bu düşünce demokratik cumhuriyetler, monarşiler yahut gelişimini tamamlamış totaliter rejimler için oldukça mantıklı. Çünkü bu tür oturmuş sistemlerde toplumsal istikrarsızlık yönetimsel başarısızlık anlamına gelir. Ancak kriz algısı ve yoğun gündem gelişmekte olan totaliter rejimler, diktatörlükler ve otokrasiler için büyük bir fırsattır. Gündemin yoğun tutulmasının ve kriz algısının bu tür iktidarlara sağladığı avantajlardan bahsetmeden önce gündem belirleme kuramına değinmek istiyorum. Zira bu kuram gündemin neden ve nasıl yoğun tutulduğunu ve iktidarın buna nasıl etki ettiğini anlamamız konusunda büyük bir öneme sahip. Öncelikle gündem nedir? Gündem kamuoyunda tartışılan bir konular, sorunlar ve olaylar listesidir. Gündem belirleme kuramına göre kitle iletişim araçları toplumun bu konular hakkında nasıl düşüneceği konusunda bir söz sahibi değildir. Ancak hangi konular hakkında düşüneceğini belirleme konusunda büyük bir etkiye sahiptir. Ne dedik? Gündem bir konular, sorunlar ve olaylar listesidir. Kitle iletişim araçları dolayısıyla da bunları kontrol edenler neyin listenin başına, neyin ise listenin dışına konulacağını belirleme gücüne sahiptir. Kısacası medya neyi isterse toplum onu düşünür ve onu tartışır. Kuramın testi için ABD'de Chapel Hill'de bir araştırma yapılmış. Yapılan Çalışmada kamu gündemi ile medya gündeminin arasında neredeyse mükemmel bir benzerlik bulunmuş. Hatta önem sırası bile birebir uyuşmuş. Gazetelerde, televizyonlarda büyük başlıklarla sunulan haberlerin diğer haberlere göre kamuoyu nezdinde çok daha önemli bir hale geldiği kanıtlanmış. Sonuç olarak gündem belirleme kuramı medya gündeminde sunulan konuların ve bilgilerin zaman içinde kamunun gündemindeki konuların ve bilgilerin yerine geçtiğini ve medyanın kamu gündemini şekillendirdiğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Özellikle bizimki gibi ülkelerde, yani gelişmekte olan otokratik rejimlerde medyanın bir kısmı iktidarlar tarafından sağlanan fonlarla satın alınır ve bir kısmı da, yani satın alınamayan muhalif medya ise çeşitli medya denetleme kurumlarıyla sansürlenir, bastırılır ve belirli bir çerçeveye kıstırılarak hareket alanı daraltılır. Aksi halde ise varlığını sürdüremez. Yani iktidar gündemi belirleme gücünün büyük bir kısmını kendi elinde tutar. Ayrıca bütün bu söylediklerim geleneksel medya için geçerli olduğu kadar sosyal medya için de geçerli. Ki zaten siz de ülkemizde yaşananları biliyorsunuz. Adamlar müdahale edemediği yerde internetin fişini çekiyor. Şimdi gelelim iktidarların gündemi yoğun tutmakla elde ettiği çıkarlara. Bu çıkarlardan bahsederken tıpkı onlar ve biz videosunda yaptığım gibi madde madde ilerleyeceğim. Çünkü bu yöntem konuları daha anlaşılır bir şekilde tartışmama imkan tanıyor. Hadi başlayalım. Kamusal dikkat dağıtımı. İktidar halkın karşılaştığı her güncel sorunla yeni bir gündem yaratarak halkın dikkatini uzun vadeli, daha köklü problemlerin, örneğin ekonomik krizler, adaletsizlikler ya da demokratik gerileme gibi sorunların üzerinden uzaklaştırır. Halkın zihnini kısa vadeli olaylarla meşgul eder. Böylece daha büyük yapısal sorunlar üzerindeki, bu sorunların çözülmesi üzerindeki toplumsal baskı azaltılır. Her gün değişen gündem halkın sorunlar üzerinde düşünecek ve bir kanı oluşturacak kadar vakit bulamamasına yol açar. Böylece iktidar herhangi bir problem özelinde bir kamuoyunun geliştirilmesine ket vurmuş olur. Çünkü halkın her gün başka bir olayla meşgul edilmesi kalıcı bir sorun hakkında ortak bir bilinç oluşturmasını gittikçe daha da zor bir hale getirir. Buna bir örnek olarak bebeklerin para için sistematik olarak katledilmesi olayını gösterebiliriz. Olay ilk ortaya çıktığında halkta büyük bir tepki uyandırmıştı. Ancak çok değil, sadece bir hafta sonra katledilen bebekler artık kimsenin umurunda değildi ve bu konu hakkında hiç kimse konuşmuyordu. Başka bir örnek daha vermek gerekirse kadın cinayetleri ne yazık ki ülkemizin kronik bir sorunu. Ancak gündemin sürekli olarak değişmesi toplumun bu konu üzerindeki dikkatini dağıtır ve ilgiyi münferit olaylara çeker. Kamuoyu bu sorunun kökten çözümüyle ilgilenmeyi bir kenara bırakır ve olaylardaki faillerin cezalandırılması üzerinden kısa süreli tatminler yaşamaya başlar. Bu durum halkın kronik bir sorunun münferit bir olayla çözüldüğü yanılgısına düşerek geçici bir katarsis, bir rahatlama yaşamasına neden olur ve köklü sorunların çözümü için kalıcı bir kamuoyu baskısının oluşmasını engeller. Böylece iktidar kendisi için risk oluşturabilecek konuları gündemin en alt sıralarına iter, hatta gündemin dışında tutar.
Korku iklimi yaratma. Her gün maruz kalınan korkunç haberler halkta sürekli bir kaygı ve korku hali yaratır. Bu psikolojik yük halkın günlük yaşamında güvende hissetmemesine ve geleceğe dair karamsar bir bakış açısı geliştirmesine yol açar. Sonuç olarak halk mevcut durumla baş edecek enerjiyi kendinde bulamaz ve bir süre sonra duygusal olarak tükenmeye başlar. Bu tükenmişlik insanları daha duyarsız ve kayıtsız bir hale getirir. Böylece halkın gündemdeki olaylara tepki göstermesi, hatta gündemi takip etmesi bile oldukça zorlaşır. Bireyler apolitik bir tutum benimseyerek nasıl olsa hiçbir şey değişmiyor ya da benim bir şey yapmamın bir önemi yok gibi düşünceler geliştirir. Bu tür bir apolitizasyon iktidar açısından çok daha kolay yönetilebilir bir toplum yaratır. Yoğun gündem ve kriz algısıyla zihinsel olarak yorulan insanlar kendilerine ve topluma duydukları inancı kaybederler. Özgüveni ve topluma olan inancı sarsılan bireyler büyük toplumsal ya da siyasi değişikliklere odaklanmak yerine kendilerini etkisiz ve yabancı hissetmeye başlarlar. Bu da kolektif hareketlerin önünde büyük bir engel oluşturur. Bununla birlikte her gün korkunç haberlere maruz kalmak halkın bu tür olayları bir süre sonra normal bir durum olarak kabul etmesine neden olur. Böylece sistematik sorunlar veya toplumsal adaletsizlikler toplumda artık üzerine konuşulmaya değer görülmeyen kanıksanmış gerçekler haline gelir. Ki bu da bir toplumun başına gelebilecek en kötü şeydir. Korku kültüründen beslenme. Sürekli olarak olumsuz haberlerle beslenen bir korku ortamı toplumun psikolojisini şekillendirir. İnsanlar sürekli tehdit altında olduklarına inanır ve kendilerini savunmasız hissederler. Sistematik olarak dehşete sürüklenen halkta güçlü bir lider arayışı ortaya çıkar. İktidar bu tür ortamlarda kendini halkın koruyucusu olarak sunar ve bu algıyı bilinçli olarak besler. Böylece kendini toplumsal güvenliği sağlayacak tek çözüm olarak lanse eder. Bunun daha iyi anlaşılması için bir örnek vermek gerekirse, iktidarın çıkıp münferit bir olayla ilgili olarak takipçisi olacağız gibi açıklamalar yapmasını gösterebiliriz. Sağlıklı bir toplumun böyle bir açıklamaya vereceği tepki, kardeşim sen zaten iktidarsın, senin zaten bu tür sorunların tamamını takip edip çözüme ulaştırman gerekiyor. Bu senin mecburiyetin, bu senin görevin olur. Ancak yoğun gündem ve kriz algısıyla korku ve anksiyetesi tavan yaptırılmış bir toplum ise bu tür açıklamalarla iktidarın münferit bir olayı takip edip çözüme ulaştırmasıyla ona minnet duyar. Halbuki sistemsel sorunların arkasındaki güç, arkasındaki etken de iktidarın kendisidir çoğu zaman. Örnekte de gördüğünüz üzere korku atmosferi bireylerin eleştirel düşünme yeteneklerini köreltir. Güvende kalmak isteyen halk sorgulamaktan ve iktidarın politikalarını eleştirmekten kaçınarak iktidarın otoritesini tamamen kabul etmeye başlar. Kriz toplumları biz ve onlar algısı geliştirir. Bu toplumu ortak bir düşmana karşı birleşmeye teşvik ederken iktidarın halkı beka meselesi gibi söylemlerin etrafında toplamasına olanak tanır. Böylece toplumsal gerilim arttırılarak iktidarın kontrol alanı daha fazla genişletilir. Korku iklimi iktidarın daha fazla kontrol ve gözetim mekanizmasını devreye sokması için gerekçeler sunar. Halkın güvenlik talebi iktidara daha sıkı yasalar çıkartma, özgürlükleri kısıtlama ve denetimleri arttırma imkanı sağlar. Bu durum halk tarafından güvenlik için bir zorunluluk olarak algılandığından iktidarın bu eylemleri sorgulanmaz ve otoritesi daha da pekişir. Tehdit algısı arttıkça halkın kendini koruma ve güvende hissetme ihtiyacı da büyür. İktidar bu ihtiyacı kendi lehine kullanarak halkı kendine daha bağımlı bir hale getirir. Halk kendi güvenliği için iktidara ihtiyaç duyduğuna ikna edilir ve başka alternatifler düşünmektense mevcut iktidarın yanında kalmaya eğilimli hale gelir. Politikalarının çoğunu desteklemese bile. Hatta bundan bir örnek gösterelim. Seçim dönemleri büyük dış tehditler altında hisseden toplum iktidarın birçok politikasını onaylamasa bile toplumsal istikrarı korumak adına ehvenişer olarak kendini iktidarı desteklemeye mecbur hissediyor. Muhalif söylemleri geri plana atma ve muhalefeti tepkiselleştirme. Gündemin sürekli krizlerle dolu olması muhalif söylemlerin ve eleştirilerin kamuoyunda yaygınlaştırılmasını zorlaştırır. İktidar toplumsal dikkati sürekli olarak olumsuz olaylarla meşgul ederek muhalefetin öne sürdüğü çözüm önerilerini ya da eleştirileri gündemin alt sırasına iter. Bu da muhalefetin kendi gündemini yaratma, bazı problemleri kamuoyu gündemine taşıma gücünü kırar. Varsayalım ki ülkemizdeki muhalefet bir satılmışlar ve aptallar topluluğu değil. Uluslararası suçluların ülkemize doluşmasını, beline silah koyan herkesin bir çete oluşturmasını ve ülkenin bir kara para aklama merkezine dönüşmüş olmasını gündeme getiriyor ve iktidara bu yönde eleştiriler yöneltiyor. Bu durumda iktidar zaten sahibi olduğu kitle iletişim araçlarını kullanarak halkın konu üzerindeki dikkatini bir terör olayına yahut toplumda infial yaratabilecek başka bir krize çekiyor. Böylece muhalif gündem kamusal gündemin en alt sıralarına itiliyor ve muhalefet kendi gündeminden kopartılarak iktidarın ortaya sürdüğü gündemi, iktidarın yarattığı suni gündemi tartışmak mecburiyetinde kalıyor. Ayrıca iktidar sürekli yeni bir kriz yaratarak muhalefetin bu krizlere yönelik tepkisel bir pozisyonda kalmasını sağlar. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Muhalefet sürekli olarak iktidarın ortaya attığı sorunlara yanıt geliştirmek zorunda kaldığından proaktif ve planlı bir tutum sağlayamıyor, geliştiremiyor. Muhalif liderlerin bu sorunların arkasındaki yapısal sıkıntıları tespit edip gündeme getirmeleri gerekirken tıpkı kitlesinin takdirini kazanmaya çalışan retard sanatçılar gibi sorunların hakkında tweet atmaktan veya kamera karşısında 10 kelimelik açıklamalar yapmaktan öteye gidemiyorlar. Tabii kendi koltukları tehdit edilmediği sürece. Kısacası gündemin yoğun tutulduğu dönemlerde muhaliflik hashtag Allah belanızı versin yazmaktan ibaret bir hale gelir. Totaliterleşme. Yoğun gündem ve sürekli kriz algısı toplumda güçlü ve yetkin bir yönetim arayışı doğurur. Kriz toplumunun iktidarın politikalarına karşı bakış açısı daha kabullenici ve eleştiriden uzak olur. Halk güvenlik tehdidini önlemek adına demokrasiden feragat etmeye daha yatkın bir hale gelir. Bireysel ve toplumsal özgürlüklerin sınırlandırılması ve temel hakların kısıtlanması gibi önlemleri daha kolay kabullenir. Örnek vermek gerekirse iktidar yine kendisinin seçilebilir ehliyeti verdiği kişileri görevden alıp yerine kayyum atayabilir. Kriz toplumu bu gibi eylemleri tek nefeste sindirir ve sorgulamaz. Yani şunu sormaz. Madem bu adamın 10 yıldır kanlı örgütle iletişim halinde olduğunu biliyorsun, o zaman neden bu adama seçilme ehliyeti verdin? Değil mi?
Acil durum yönetimi iktidara demokrasinin temel prensiplerini devre dışı bırakma konusunda bir gerekçe sunar. Yasal süreçlerin hızla atlanması veya denetim mekanizmalarının askıya alınması, mesela meclisin etkisizleştirilmesi yahut Anayasa Mahkemesi'nin siktir edilmesi gibi iktidarın kendi gücünü arttırmak için kullandığı bir strateji olarak işlev görür. Bu durum iktidar üzerindeki denetimi zayıflatarak iktidarın otoriterleşme eğilimini destekler. Sürekli kriz hali halkın iktidarın politikalarını sorgulamasını engeller. Çünkü eleştiri yapanlar iktidarın sunduğu çözümleri sabote etmek veya ulusa düşmanlık etmekle suçlanır. Böylece iktidar kendine yönelik eleştirileri susturur ve muhalefet etmeyi çok daha zor bir hale getirir. Yoğun gündem ve kriz algısı iktidarın kontrolünü sağlamlaştırmak, halkın eleştirel düşünme yeteneğini ve muhalefet gücünü zayıflatmak amacıyla kullanılan bir manipülasyon yöntemidir. Sürekli krizler, korku atmosferi ve yoğun gündem yönetimi halkın dikkatini belirli bir yöne kanalize ederken toplumsal kutuplaşma ve güvensizlik ortamı yaratır. Bu koşullar altında halk mevcut iktidara daha da bağımlı bir hale gelir, demokrasinin sınırlandırılmasını daha kolay kabullenir ve alternatif görüşleri değerlendirme yeteneğini kaybeder. Sonuç olarak tüm bu süreçler toplumun iktidara olan bağımlılığını arttırarak iktidarın otoritesini pekiştirmesine olanak tanır. Bu durum halkın toplumsal sorunlara yönelik çözüm arayışlarını engelleyip eleştirel düşünmeyi körelterek daha tek yönlü ve daha kolay yönetilebilir bir toplum yapısı oluşturur. Uzun vadede ise demokratik değerlerin zayıflamasına ve iktidarın otoriter bir yapıya dönüşmesine zemin hazırlar. Bitirmeden şunu da belirtmek isterim ki biz bu videoda yoğun gündem ve kriz algısını bir yönetim stratejisi olarak ele aldık. Yani bu olaylara sadece bir pencereden baktık. Belli bir çerçeve içerisindeki yorumlanması yoğun gündem ve kriz algısının. Gayet tabii yoğun gündem ve sürekli kriz durumu doğal olarak da gelişmiş olabilir. Tabii yersen.